Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bu videoda görmüş olduğunuz iki büyük sayıyı karşılaştıracağız. 33 üzeri 44 ile 44 üzeri 33'ü. Bakalım hangi sayı daha büyük? Bunu hep beraber göreceğiz videonun sonunda. Hemen işlemlerime geçiyorum arkadaşlar. Kolaylaştırmam gerekiyor işimi. Şöyle 33 üzeri 44'ü ben 33 üzeri 4 çarpı 11 şeklinde yazayım. 44 üzeri 33'ü de aynı şekilde yazacağım. 44 üzeri 3 çarpı 11. Şimdi üslü sayılarda bir özellik kullanayım burada. A üzeri x çarpı y şeklinde bir ifade varsa biz bunu a üzeri x üzeri y şeklinde yazabiliyoruz. Yani burada 33 üzeri 4 üzeri 11 şeklinde yazabilirim. Sol tarafı, sağ tarafı da 44'ün kübü üzeri 11 şeklinde yazdık. Gördüğünüz gibi burada üsler aynı 11, 11. O halde sadece tabanları karşılaştırmam yeterli. Demek ki 33 üzeri 4 ile 44 üzeri 3'ü karşılaştırırsam dolayısıyla bu büyük sayıları da karşılaştırmış olacağım. Şimdi devam edelim. Sayılar halen büyük burada gördüğünüz gibi. Bunu ben 3 çarpı 11 şeklinde yazabilirim. Yani 33'ü. Bunun 4. kuvveti. Bu da 4 çarpı 11 üzeri 3 olur arkadaşlar. Burada bir özellik kullanmam gerekecek. Yine ne özelliği bu? Üslü sayılardaki bir özellik. Yani a çarpı b üzeri x şeklinde bir ifade varsa biz bunu a üzeri x çarpı b üzeri x şeklinde yazabiliriz. O halde 3 üzeri 11 üzeri 4'ü ben 3 üzeri 4 çarpı 11 üzeri 4 şeklinde yazabilirim. Bunu da 4'ün kübü çarpı 11'in kübü şeklinde yazabilirim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu tabanlarda 11'ler var ortak. Bunları da birazcık sadeleştireyim şöyle. 3 üzeri 4 aynı kalsın. 11 üzeri 4'ü ben 11 çarpı 11'in kübü şeklinde yazabiliyorum arkadaşlar. Burada 1 varmış gibi düşünün. Bunu da arkadaşlar 4 üzeri 3 çarpı 11 üzeri 3. Şimdi gördüğünüz gibi 11 üzeri 3 ve 11 üzeri 3 var her iki tarafta. Bunları sadeleştirmiş gibi düşünürsek sadece şunları karşılaştırmam yeterli. 3 üzeri 4 çarpı 11 ile 4 üzeri 3. Bu iki sayıdan hangisi büyük arkadaşlar? Şöyle 3 üzeri 4 81 yapıyor arkadaşlar. 81 çarpı 11 mi büyük? 4 üzeri 3 ise arkadaşlar 4 çarpı 4 16 çarpı 4 64 yapıyor arkadaşlar. Bu sayı mı daha büyük? Tabii ki 81 çarpı 11 daha büyük arkadaşlar. Bu durumda 33 üzeri 44, 44 üzeri 33'ten büyük olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, videomuzun da sonuna gelmiş olduk böylece. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.